Bu projelere onay verilirken bir defa evlerin altındaki eğer bitişik nizamsa ona göre, ayrık nizamsa ona göre bütün otoparkların yapımını teminat altına almaları lazım. Artık refah ülkesi bir Türkiye var. Bakıyorsunuz evde beyefendinin de hanımın da bir defa birer tane arabası var. Yetmiyor. Delikanlı büyüdüyse anne baba e, benim de bir arabamın olması lazım diyor. Hadi bir arabada ona, bir daireye eskiden bir araç hesap edilirdi. Artık bir araç değil, iki, üç araç hesabı yapılıyor. Ne yazık ki israf ekonomisi almış başını gidiyor. Bir ailenin içerisinde bir tane araba değil, bakıyorsunuz iki tane araba, üç tane araba var. Hanımda, çocukta, çocuklarda, hepsinde arabalar. Bunun adı israf ekonomisidir.